Efendim üç son dakika bilgisini vereceğim, ardından ana haberi noktalayacağım. Türk Hava Yolları İsrail'e ikinci bir karara kadar uçuşları iptal etti. Birinci başlık bu. İkincisi, İsrail Savunma Bakanı Gazze şeridine topyekün saldırıya geçirildiğini duyurdu. Üçüncü başlık, Filistin tarafından Filistin Dışişleri Bakanlığı da Gazze'de İsrail'in fosfor bombası kullandığını e, iddia ediyor. Bunları söyleyelim, ardından yeniden bir ara vereceğiz. Devamında Buket Aydın ekranlarınızda olacak. Bir yandan demir kubbe denilen e, hava savunma sisteminin çalışmaması anlamına geliyor. Ya da yeterince etkin olmadığı anlamına geliyor. Normalde ne atılırsa atılsın zaten kimse İsrail'e zarar verilme, veremez deniyordu. Ama zaten Hamas'ın elindeki silahlar eskisine göre daha iyi olsa da omuzdan atılan füzeler. Yani demek ki daha da büyük bombalar olsa, daha büyük güçlü bir bombardıman altında kalsa belki de demir kubbe hiç çalışmayacaktı. Onu bilebilmemiz mümkün değil. Ama aynı zamanda da İsrail'in içine e, paramotorla, e, pick-up'larla, koşarak ya da motorla giren ve e, dün itibariyle bin beş yüz kadarının hala İsrail içinde olduğu söylendiği için, ki dün üçüncü gündü, çok korkunç bir tabloyu İsrail güvenlik güçlerinin tamamının yaşadığı ortada. İşte bunlara dair de bütün dünya konuşuyor, akıl erdiriyor, e, o tarafı suçluyor, bu tarafı suçluyor ama ortaya çıkan gerçeklere hep birlikte bir bakalım.
Hamas'ın Aksa Tufanı operasyonu İsrail için ders kitabı niteliğinde bir güvenlik zafiyeti oldu. İsrail istihbaratı her seviyede başarısızlığa uğradı. Aylar süren planlama ve devasa askeri takviye İsrailli yetkililerin gözünden kaçmıştı. Peki bu nasıl oldu? Hamas'a yayınladığı videolarla operasyona nasıl hazırlandıklarını ve İsrail'i nasıl gafil avladıklarını gözler önüne seriyor. Özellikle İsrail'in gelişmiş gözetleme sistemlerinin nasıl aşıldığı merak konusuydu. Hamas o sistemleri insansız hava araçlarıyla patlatarak etkisiz hale getirdi. Çoğu güvenlik kamerası keskin nişancılar tarafından vurularak devre dışı bırakıldı. Yani en son teknoloji en basit yöntemlerle yenildi. Hamas militanları daha sonra yamaç paraşütleri ve paramotorlarla İsrail topraklarına doğru uçtu. O sırada İsrail'in güney ve orta kesimlerine yüzlerce roket ateşleniyordu. Hamas militanları sadece birkaç dakika içinde sınıra ulaştı. Patlayıcılarla delikler açıp kamyon ve motosikletle İsrail'e sızdılar. Aksa Tufanı adı verilen operasyon üç boyutluydu. Hamas karadan, havadan ve denizden saldırdı. Kassam Tugaylarının deniz kuvvetleri mensupları Zikim'deki İsrail askeri üssüne böyle ilerledi ve ateş açtı. İsrail ordusu güney kentlerine düzenlenen baskınlara saatlerce müdahale dahi edemedi. Hamas militanları İsrail tanklarını imha etti, karakolları işgal etti.
Sivilleri öldürdüler ve çok sayıda kişiyi rehin aldılar. Hamas'ın son elli yılın en şiddetli saldırısını kolayca yapması operasyonel güvenlik imkanıyla açıklanıyor. Çünkü Hamas telefon veya bilgisayar kullanmıyor. Son derece dar ve güvenilir ajan çemberinin taş devrini andıran iletişim yöntemleri planın gizli kalmasını sağladı. İsrail'in en ciddi başarısızlığı tehdidi değerlendirme aşamasında oldu. İstihbarat yetkilileri Hamas'ın büyük çaplı çatışmadan caydırıldığına inanıyordu. Varsayımlarına göre örgüt artık Gazze'de ekonomiyi yeniden inşa etmeye odaklanmıştı. Oysa Hamas iki bin yirmi birdeki son çatışmadan beri bu operasyona hazırlanıyordu. Kassam Tugayları'nın yamaç paraşütü eğitimi alırken çekilen videosu yayınlandı. Göz önünde eğitilmiş, göz önünde tatbikat yapmışlardı. İHA filosu kurarak İsrail'e sızmanın altyapısı hazırlanmıştı. Tünellere roketler yerleştirilmişti. Gelinen nokta İsrail'de siyasi yöntemin de başarısızlığı olarak görülüyor. Çünkü İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu son dönemde Hamas kaynaklı tehdidi ihmal etmiş, İran'a ve Lübnan Hizbullah'ına odaklanmıştı. Tüm bunlar Hamas'ın İsrail'e yıkıcı darbe indirmesinin önünü açtı. Netanyahu ise artık Bay Güvenlik lakabı yerine baş sorun olarak anılıyor.